Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir YouTube videosu ile karşınızdayız. Şimdi mükemmel bir ürün var elimizde. Şöyle gösterelim. Kumtel Ocak L X yetmiş bir on beş bin beş yüz watt, çok kaliteli. Ben bu ocaktan oldu dördüncü alışım. Bir tanesini bir fiil dört sene kullandım arkadaşlar ve yirmi dört saat kullanmak şartıyla. O yüzden bir tane daha aldık şimdi. Sizlere kutu açılımını yapalım. Şöyle söyleyeyim, fiyatı bunun yüz doksan lira. En düşük yüz seksen sekiz liraya, fakat biz bunu kampanyalardan faydalanarak yüz elli liraya aldık. Onu da söyleyelim. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde paketleme harika. Şimdi arkadaşlar ürünümüzü açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel paketlenmiş. Hiçbir şekilde düşse kalksa hiçbir şey olmaz. Şuradan bunu kaldırıyorum. Bunu da kaldırıyorum. Şöyle parlak bir boyası var dışında. Burası da tırtırlı bir yapıda. Görüyorsunuz. Şurada saat var. Açıyorsunuz. Işığı var. Tabi belli bir süre sonra bir iki yılda bu ışığı bozulabiliyor. Işık yanmayabiliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi Kumtel L X yetmiş bir on beş modeli. Bu, bu ürünlerin en kalitelisi ve fiyat olarak en iyisi. Yaklaşık yüz doksan lira ortalama fiyatı. Biz bunu yüz elli liraya kampanyadan aldık. Fişi de şu şekilde kalın. Gayet dayanıklı. Ben bunu arkadaşlar daha önce aynı ocakta kelle paça yaptım. Bildiğiniz dana kellesini koydum. üç saat, üç buçuk saatte pişirdim. Sürekli bunda tavuk haşlaması yapıyorum. Benzer ürünler, geç pişen yiyecekler yapabiliyorsunuz bunda. Çok ideal. Özellikle çiftlik evlerine, kulübelere, birçok yerlerde, iş yerlerinde işte yumurta kırmak için, ne bileyim makarnaydı, benzer yemekler yapmak için bütün yemekleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kumtel marka. Bunun Luxcell markası da var. Aynı ürün zaten, değişmiyor. Bilginiz olsun. Şimdi bunu deneyeceğiz. Burada da arkadaşlar evrakları var. Şöyle bakalım. At uygunluk belgesi, yetkili servis telefon numarası. Şöyle garanti belgesi var. Standart olan evraklar bunlar da değerli dostlar. Kullanım kılavuzu. Şurada kilogramları var, modelleri var. Ocağın diğer modelleri. Bu şekilde arkadaşlar.
Okan Okay yayında yayında.
Şimdi arkadaşlar elektrikli ocağımızı denemek için patates kızartması yapacağız. Patateslerimizi soyuyoruz.
Elektrikli ocağımızda ilk olarak bir patates kızartması deneyelim bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Patateslerimiz doğrandı. Üzerine biraz daha ekledik. Şimdi arkadaşlar ocağımızda patateslerimiz pişiyor. Önceden koyduk. Yağ ısınmasını bekledik. Ve şu anda pişiyor patateslerimiz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ocağımızın kutu açılımını yaptık, sizlere gösterdik. Ve deneme amaçlı bir de patates kızartması da yaptık. Çok güzel, çok lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Görüyorsunuz, gayet güzel kızarması. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.